Selamünaleyküm başkanım, nasılsınız? Selamünaleyküm.
Arkadaşlar, durumumuz çok iyi. Gerçekten çok iyi ama önceki dönemden daha çok oy almak istiyoruz biz. Sayın Vekilimiz Osman Başkanım, ben teşkilat olarak Ankara'da sesimizi duyurmak istiyoruz. Bunu da başaracağız inşallah. Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok çalışmamız gerekmekte. Biz büyükşehirimizi de çok önemsiyoruz. Büyükşehrimiz ne kadar güçlü olursa ilçe de o kadar güçlü olur. Hayrettin Bey, Hayrettin Güngör Bey, Kahramanmaraş için bir şans. Emin olun bir şans. Hayrettin Bey'i ben geçmişini 30 yıldan beri bilirim. Geçmişini bildiğimiz bir kardeşimiz. Her şeyine %100 kefil olacağımız bir kardeşimiz. Ve Hayrettin Bey bugün Türkiye'de kimseye nasip olmayan bir belediye başkanı adayımız. Sayın Cumhurbaşkanımızın yerel yönetimler kurul üyesi. Kurul üyeliği devam edecek. Bunu da söyleyelim. Yani belediye başkanı olmasıyla birlikte kurul üyeliği düşmeyecek. Kurul üyeliği devam edecek. Bu şu anlama geliyor. Hayrettin Bey ayda bir Cumhurbaşkanımızla bizatihi toplantılarını yapacak. Bu ayda bir toplantı yapması Kahramanmaraş'ın sorunlarını birebir Cumhurbaşkanımıza iletmesi noktasında oldukça önemli. Buradaki eksiklerimizin görülüp tamamlanması noktasında en üst merciden destek alması oldukça önemli. Bu zamana kadar Hayrettin Bey daha önceki yaptığı çalışmalarla da Maraş'ta yapacağı işin de garantisi. Güzel, farklı yanı da şu, Türkiye'de ilk defa bizde denenecek. Yani ilk defa Türkiye'de Kahramanmaraş'ta, Türkoğlu'nda trüf mantarı yetiştiriciliği denenecek. 2 gün önce İstanbul'dan iş kadınları gelmişti. Bunu duyduklarında çok çok sevindiler. Çünkü gerçekten çok pahalı bir mantar. Dediğimiz gibi kilosu 50 dolarla 1200 dolar arasında değişen bir mantar türü ve bu tamamen ilaç sanayinde kullanılan bir mantar türü. Bunun şöyle bir sadece bizim için olumsuz yanı var. 4 yıl gibi bir toprak altında mayalanma dönemi dediğimiz dönemi var. Ama ondan sonra sürekli üretime geçilecek.
Özel yetiştirilmiş, Tarım Bakanlığı bu konuda bize yardımcı olacak. Özel yetiştirilmiş köpeklerle aranıyor bu mantar. Bildiğimiz mantarlar gibi değil, yerin üstünde yetişen bir mantar değil, yerin altında yetiştiği için kıymetli bir mantar. Köpekler aracılığıyla ve biz bunu da bu mantarın işte üretimini, toplanmasını tamamen kadınlara vereceğiz. Türkoğlu'nda bir kadın kooperatifi kurmayı planlıyoruz. Bu üretim tamamen kadınlara ait olacak. Pazarlama ise bakanlığa ait. Yani bizim pazar derdimiz yok. Biz topladığımız ürünü direkt Tarım Bakanlığı'na vereceğiz. Tarım Bakanlığı satışını, pazarlamasını kendi yapacak. Elde edilen geliri tamamen kooperatifimize aktarmış olacak. Bu şekilde burada bir hem kadınlara istihdam alanı oluşturmuş olacağız, hem de Türkoğlu ekonomisine bir katkı sağlamış olacağız.
Bugün Türkoğlu Milletvekilimiz Habibe Öçal ilçemizi ziyaret etti. Sizlerin adına her kendilerine hoş geldiniz diyorum. Kıymetli arkadaşlar, geçtiğimiz 5 yıllık süreç içerisinde Türkoğlu'na büyük hizmetlerimiz dokundu ve partimiz bizi tekrar 2019 için AK Parti'den aday yaptı. İnşallah kazandığımız takdirde bu projelerin hızı hiç kesilmeden devam edecek. Dün de Hayrettin Bey'den sözünü aldım. İnşallah Dulkadiroğlu 12 Şubat gibi Türkoğlu'muz da imar planlarıyla, inşaatlarıyla, projeleriyle Kahramanmaraş'a inşallah entegre olacak. 3. metropol ilçe yapacağız. Günden güne güzelleşiyor Türkoğlu. 4-5 yıl öncesine kadar Kahramanmaraş'a yakınlığı dezavantaj olurken bugün Kahramanmaraş'a yakınlığı 5 yıl süre içerisinde avantaj haline geldi. Büyük bir istihdam şu anda oluşmakta Türkoğlu'nda. Bu dönem özellikle halkımızın gelir seviyesinin yükseltilmesiyle ilgili projelerimiz var. Sayın Vekilimin bahsettiği de bunlardan bir tanesi. Gerçekten Türkiye'de çok önemli projelerden bir tanesinin ilçemizde uygulanıyor olması Türkoğlu'muzun hem tanıtımı açısından hem de gelir seviyesinin artırılması açısından çok önemli. Sayın Vekilimin bahsettiği bölgede aynı zamanda 8200 dönüm alanda gıda ve metal organize sanayi içinde uğraşıyoruz. Kırılı Islah Organize Sanayi, Türkoğlu Organize Sanayi, Hacı Bebek Çobantepe Gıda ve Metal Organize Sanayi ile Türkoğlu önümüzdeki yılların Kahramanmaraş'taki sanayi ilçesi olacak. Tabi sanayi kentinin getirdiği konut sektöründeki açığı da gidermek için uydu kentlerle ilgili imar çalışmalarımız var. Uzun süre
Başkanım, değerli arkadaşlarım, ben adım Leyla Güngör. Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hayrettin Güngör'ün eşiyim. Kayseriliyim. İlk orta ve lise eğitimimi Kayseri'de tamamladım. Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesinden mezun olduktan sonra eğitimci olarak görevime devam ettim. Hala bu görevdeyim.